Selam. Şimdi belki hatırlarsınız biz her ay birinin evinde Euro günü yapıyoruz. Onun için bugün hazırlandım. Kombinimin son detaylarını da beraber tamamlayalım istiyorum. Şöyle taşlı bir yüzük seçtim. Daha da artık abartmak istemiyorum ama böyle hafif aralarda taşlar olan küpeler seçtim. Pantolonum kahverengi, böyle dümdüz iniyor. Bayağıdır da bu Suit Collection çantamı kombinlemiyorum ve dedim ki bunu alayım. Ya sırf tonları uyuyor diye ajandamı bile sürekli atasım geliyor ama güne gidiyorum bugün. İçi bayağı boş olacak ama cüzdanımı alıyorum. Bir tane böyle Y S L'in Candy Glazer'ını alıyorum nemlendirici özelliği sebebiyle. Bir tane de N Y X'in bu stick pet oil'ini alıyorum. Hem dijital kameramı alacağım. Hem de görüyorsunuzdur belki Euro gününü ben vlogluyorum YouTube'a. Çok keyifli oluyor. O yüzden D J'imi de alıyorum. Kombinimizin detayları bu şekilde oldu. Altıma da spor bir ayakkabı giyeceğim. Adidas sambalarımı giyeceğim. Bu kumaş kahverengi olanlar belki görmüşsünüzdür. Süet, onları çok yakıştırıyorum bu çantayla. Çantanın da uzun askısını çıkarayım diyorum. Ne diyorsunuz? Bir de sizce bu kombine kemer olmalı mıydı? Ben kemer kombinlemeyi hiç becerebilen bir insan değilim. Sizce olmalı mıydı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum.